Rope Hero Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugün en pahalı eşyaların ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi en pahalı eşyaları göstereceğiz. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu bölümde tüm silah türlerinin en pahalısını göstereceğim. Yani ilk başta yakın dövüş, ondan sonra tabanca, ondan sonra S M G filan. İlk kılıçlardan başlayalım. Oyundaki en pahalı şeylerden birisi bu baget. Ama bence çok güçsüz görünüyor baktığınız zaman. Bakalım güçlü müymüş? Ben de ilk kez test ediyorum. Bu bageti hiç almamıştım. Bu adam da ooo tek attı. Tek atmasını beklemiyordum. Arabayı ne kadar vuruşta patlatır onu da merak ediyorum. Şimdi bu arabanın canı fulldür muhtemelen, hemen durduralım. Vursak duman çıkartır mı? Aa. Baget birazcık garip vuruyor. Arabanın altına düştük. Adam arabadan indi. O adama tek atmadı. Birkaç vuruşta öldürebiliyormuş bazen galiba. Arabanın canı da yarı canda. Yani güçlüymüş ama o kadar da önemli bir silah değil baget. O yüzden diğer silahımıza geçelim. Şimdi en pahalı tabancayı test edelim. Bu tabanca yani ben bu tabancayı önceden kontrol etmiştim. Bay-, bayağı güçlü yapmışlar, yani taramalı gibi. Bayağı hızlı sıkıyor, hem de lazerli galiba, çünkü iskelet yapıyor adamı. Mesela şu adama da test edelim hemen. Adam değil kadınmış ama yani tabanca insanları üç vuruşta öldürüyor sanırım. Mesela şu zengin adamların canı çok oluyor, onu da test edelim. Arabada test etmeyelim bunu. Öldüremedi ya. Heh, öldürdü. Yani güçlü aslında. Çünkü hızlı sıkan bir tabanca. Genelde tabancalar hızlı sıkmaz, yavaş olur ama bu tabanca hızlı sıkıyor gördüğünüz gibi. Kritik falan vuruyor. Hemen patlatıyor. Gördüğünüz gibi şimdi diğer silahımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu videodan çıkıp hemen kanalımdaki son shorts videosuna like atıp gelirseniz sevinirim. Shorts videolarımızın like'ı birazcık azalmaya başladı. O yüzden like'ları çoğaltalım shorts videomuzun. Şimdi en pahalı S M G'yi test edeceğiz. Bak adam korna çalıyor. Hemen öldüreceğim. Bakın arabanın içindeki adamı öldürdük. Şimdi hemen taramalıyla patlatalım.
Yani klasik S M G yakından bayağı iyi sıkıyor. Hızlı sıkıyor. Ama uzağa sakın denemeyin yani. Uzakta çok kötü. Mesela şu adama bile sıkamaz. Gördüğünüz gibi. Ama yakından gerçekten fena güçlü. Bunu da kullanabilirsiniz. E, zamanımız az olduğu için hemen diğer silahımıza geçelim. Şimdi de en güçlü pompalıya geldik. Bu pompalı muhtemelen güçlüdür. Ben bunu da test etmedim ama. Evet, yakına çok güçlü. Uzağa da şöyle. Uzağa da güçlü aslında. Ama çok da uzağa güçlü değil. Orta mesafeden iyidir bu. Patlatabilecek miyiz mesela o kaçarken? Neyse artık onu bırakalım. Şu poliste de test edelim. Hemen gelsin. Yani güçlü. Şimdi diğer silahımıza geçebiliriz. Hatta ilk önce şu polis arabasını da patlatalım. Ama bence pompalıları kullanmayın, pompalılar. Rope Hero'da o kadar da güçlü yapmıyorlar. Taramalı falan kullansanız daha mantıklı. Şimdi de en güçlü sniper mı bu? Artık bir kontrol edeyim şu silah. Evet, sniper galiba. Ama sniperlar bu oyunda tam sniper gibi yapmıyorlar. Çünkü dürbünü falan yok. Bence dürbünü yapsalar daha mantıklı ama. Güçlü gibi. Aa bak hemen patlattı. Şimdi şu kadına bakalım ne sıkacak. Benim hatam, sıkamadım. Oo. Mermisini göremiyorsunuz bunun. Çok hızlı gidiyor galiba. Sadece çarptığı yerdeki görünüyor. Aslında iyi bir sniper'mış. Kullanabilirsiniz bunu. Nişanınızın biraz iyi olması gerekiyor. Bu silahı alırsanız bayağı iyi olur. Hatta şu adamı da bir... Adam niye kaçıyor ya? Adam sıkı tutunmadığı için motordan düştü. Şimdi o zaman diğer silahımıza geçelim. Şimdi çok güçlü bir silaha geldik. Minigun. Ben bunu zaten test etmiştim. Sadece sıkmadan önce bekleme süresi var. O kötü. Bakın bekliyoruz bekliyoruz. Şimdi sıkacak. Gördünüz mü ya şunu? Çok dokuz yüz doksan dokuz mermisi olması bayağı iyi. Hemen şu arabaları da patlatalım. Görün birazcık daha gücünü. Zaten minigun'ı herkes bilir. İlla merak etmişsinizdir ama belki paranız yetmediği için alamamış olabilirsiniz. Bu minigun zaten düşündüğünüz gibi böyle tarıyor. Çok hızlı.
Sadece tek sıkıntı işte bekleme süresi ama hemen sıkarsanız bekleme süresi azalıyor galiba. Şu arabayı da patlatalım. üç yıldız olduk. Mermi doldurması nasıl? O mermi doldurması çok hızlı. Güçlü bayağı bir. Şimdi diğer silahımıza geçelim. Şimdiki silahımız da bu. Bu silah böyle lazer topları fırlatıyor. Bayağı iyi. Bu da adamın iskeletini çıkarıyor. Ya şu adamın iskeletini çıkarmayı seviyorum. Arabayı da hızlı bir şekilde patlatıyor. Yani taramalıdan bir fark yok. Sadece iskelet yapıyor. Yoksa taramalılarla aynı silah bence. Şunu da patlat. Hatta adamın iç, arabanın içindeki adamın iskelet yapalım. Yapamadık, hemen çıktı ya. Neyse, bu silahı da anladınız zaten. Böyle. Hemen diğer silahımıza geçelim. Bu silahı ben de bilmiyorum. Bakalım. İlk kez kullanacağım. Şu adamları bir deneyelim. üç mermisi olduğuna göre bir ağır bir silaha benziyor. Oo, aslında ben sevdim yani. Şimdi şu arabalara nasılmış ona bakalım. Süremiz az olduğu için hızlı olalım. Bu bölümü de bitireceğiz. Az kaldı. Bu da pompalı gibi aslında. Ağır bu. Oo, her yer yıkıldı. Polis neden gelmedi acaba? Son olarak şunu da bir öldürelim. Bayağı yakından sıkacağım bu sefer. Hem de headshot. Hemen diğer silahımıza geçelim. Şimdi son silahımızda sıra. Merak etmeyin yani çok fazla şey kaldığını ben de biliyorum göstermediğim. Onları üçüncü bölüme saklıyorum. Son silahımıza bakalım. Oo, böyle hiç beklemiyordum. Bu ne böyle? Aa, beklemede mi diyor? Şu anda sıkamıyorum. Aa, şarjım bitiyor bunun ya. Biraz beklemem gerek. Şimdi şarjı dolsun. Heh. Bayağı iyiymiş aslında. Ama bekleme olmasaydı bence daha iyiydi. Bu silah da böyleymiş. Bu son silahımızdı. Ee, üçüncü bölüm için sizden on like istiyorum. Diğer bölüm gelir yani hemen. Bu aralar çok video yapıyorum. E, like atıp abone olup videodan çıkabilirsiniz. Bay bay.